Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Meizu on beş ve on beş Lite ekran değişiminin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Cep telefonumuzun ön yüzündeki, gördüğünüz gibi ön yüzündeki ekran kırık olduğundan dolayı bunun şimdi değişimi sağlayacağız. Biz Tufan İletişim olarak Meizu'nun bütün modellerini en kısa sürede onarıp gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin genel hizmet sağlamaktayız. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar çok kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilirler. Yerimiz Kadıköy Söğütlü Çeşme metrobüs durağına yakın, Marmara'ya yakın. iki üç dakikalık bir yürüyüş mesafesi. Geldiğiniz takdirde otuz dakika ile bir saat arasında telefonunuzu onarıp teslim ediyoruz. Meizu cihazları ile ilgili batarya değişimi olsun, şarj soket değişimi olsun, anakart onarımı olsun ve benzeri bütün işlemleri en kısa sürede onarıp gerçekleştiriyoruz. Evet, videomuza geçmeden önce arkadaşlar soru ve önerileriniz için ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp, WhatsApp hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var veya ürün altına sorularınızı iletebilirsiniz. Arkadaşlar lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, Meizu on beş ve on beş Lite ekran değişiminin ve ekranın nasıl söküldüğünü şu anda videomuzda izliyorsunuz.